12. Bölüm. Dorian, olayın 9 Kasım'da, 38. doğum gününün arifesinde geçtiğini sonradan sık sık hatırlayacaktı. Gece saat 11 civarlarında Lord Henry'nin evindeki akşam yemeğinden evine doğru yürüyordu. Gece ayaz ve sisli olduğu için kalın kürküne sımsıkı sarınmıştı. Grosvenor Meydanı ile Güney Audley Caddesi'nin köşesinde yakası kalkık gri paltosuyla bir adam sisin içerisinden hızlı hızlı yürüyerek yanından geçip gitti. Adamın elinde bir çanta vardı. Dorian adamı tanımıştı. Basil Hallward'tı. İçine anlam veremediği tuhaf bir korku çöktü. Adamı tanıdığını belli etmeden hızlı adımlarla evine doğru yürümeye devam etti. Fakat Hallward onu görmüştü. Dorian adamın önce durakladığını, sonra hızlı adımlarla peşinden geldiğini duydu. Ressam birkaç dakika sonra Dorian'ın kolunu tuttu. "Dorian, tesadüfe bak. Saat 9'dan beri kütüphanende seni bekliyordum. Sonunda uşağına acıdım. Gidip yatmasını söyleyip evden ayrıldım. Gece yarısı treniyle Paris'e gidiyorum. Gitmeden önce seni özellikle görmek istedim. Yanımdan geçeni sana benzettim. En azından kürkü seninkiyle aynıydı. Yine de emin olamadım. Sen beni tanımadın mı?" "Bu siste seni nasıl tanıyayım sevgili Basil? Grosvenor meydanını bile tanıyamıyorum. Evim şuralarda bir yerlerde olmalı ama tam olarak çıkartamıyorum. Gidişine üzüldüm. Çok uzun zamandır görüşemiyoruz. Çok kalmayacağını tahmin ediyorum. Öyle değil mi?" 6 ay İngiltere dışında olacağım. Paris'te bir stüdyo kiralayıp kafamdaki o muhteşem resmi tamamlayana kadar oraya kapanmak niyetindeyim. Neyse, kendimden bahsetmek istemiyorum. İşte evinin kapısına geldik. İçeri geleyim, sana söyleyeceklerim var. Ağır ağır basamakları çıkıp anahtarıyla kapıyı açarken, "Çok sevinirim fakat trenini kaçırmaz mısın?" diye sordu Dorian Gray. Fenerin ışığı sisi delip yolunu bulmaya çalışıyordu. Hallward saatine baktı. "Daha çok vaktim var," dedi. "Tren 12'yi çeyrek geçeden önce kalkmaz. Daha saat 11. Aslında seninle karşılaştığımızda ben de sana bakmak için kulübe gidiyordum. Gördüğün gibi bagaj problemim de yok. Ağır eşyaları önceden gönderdim. Tek eşyam şu çanta. Victoria İstasyonu'na 20 dakikada rahatlıkla yetişirim." Dorian ressama bakıp gülümsedi. Tam da ünlü bir ressama yakışacak bir seyahat şekli. Bir deri valiz, bir de palto. Hadi içeri gir, eve sis girecek. Yalnız ciddi meselelerden bahsetmek yok. Günümüzde artık hiçbir şey ciddi değil. En azından ciddi olmamalı diyelim. Hallward içeri girerken başını salladı ve kütüphaneye giden Dorian'ı takip etti. Kocaman açık şöminedeki odun ateşi parıldıyordu. Lambalar yanıyor, kakmalı küçük masanın üzerindeki Flemenk gümüşü içki kutusunun içinde pompalı maden suyu ve büyük kesme kristal bardaklar duruyordu.
Gördüğün gibi uşağın beni çok güzel ağırladı Dorian. Ne istesem getirdi. Senin şu kaliteli, ucu yaldızlı sigaralarından bile ikram etti. Gerçekten çok misafirperver biri. Bunu önceki Fransız uşağından çok daha fazla sevdim. Sahi o Fransız'a ne oldu? Dorian omuz silkti. Sanırım Lady Radley'nin hizmetçisiyle evlendi ve kadına Paris'te bir İngiliz terzihanesi açtı. Duyduğuma göre Anglomani oralarda pek revaçtaymış. Fransızlar saçmalıyor bence. Ne dersin? Aslına bakarsan hiç de kötü bir uşak değildi. Ondan hiçbir zaman hoşlanmadım ama şikayet edeceğim bir şey de yoktu. İnsan kafasında son derece saçma şeyler kuruyor. Bana gerçekten yüksekten bağlıydı ve işten ayrıldığına çok üzüldü. Bir konyak soda daha alır mıydın? Yoksa beyaz şarapla maden suyu mu tercih edersin? Ben hep beyaz şarapla maden suyu içerim. Yan odada mutlaka vardır. Teşekkür ederim, başka bir şey almayayım, dedi ressam şapkasını ve paltosunu çıkarıp köşeye koyduğu çantanın üzerine atarak. Şimdi sevgili dostum, seninle ciddi ciddi konuşmak istiyorum. Hiç öyle asma suratını, olayı benim için daha da zorlaştırma. Dorian ters ters, konu nedir, diye sordu ve kendini koltuğa bıraktı. Umarım konu ben değilimdir. Bu gece kendimden öyle bıktım ki keşke başka biri olabilsem. Konu sensin, diye cevap verdi Hallward pes, ciddi sesiyle. Bunları mutlaka sana söylemem lazım. Yalnızca yarım saatini alacağım. Dorian iç geçirerek bir sigara yaktı. Yarım saat mi? Diye söylendi. Senden istediğim öyle çok büyük bir şey sayılmaz Dorian. Hem zaten tamamen senin iyiliğin için konuşuyorum. Bence Londra'da arkandan feci şeyler konuşulduğunu bilmeye hakkım var. Bunlar hakkında hiçbir şey bilmek istemiyorum. Başka insanların hayatlarıyla ilgili dedikoduları severim. Fakat kendi hayatımla ilgili dedikodular ilgimi çekmez. Bilmediğim şeyler olmadıkları için benim açımdan hiçbir cazibeleri yoktur. Bunlar ilgini çekmeli Dorian. Beyefendiler saygın bir isme sahip olmaya önem verir. İnsanların senden rezil ve aşağılık bir şey gibi bahsetmesini istemezsin. Elbette belli bir mevkiin, servetin falan var. Fakat mevki ve servet sahibi olmak her şey değildir. İnan bana, ben bu dedikoduların hiçbirine zerre kadar inanmıyorum. Yüzüne baktığım zaman hiçbirine inanasım gelmiyor. Günah insanın yüzüne vurur, gizlenemez. Hani insanların gizli kapaklı kötülüklerinden, günahlarından bahsedilir ya, öyle bir şey yok. İnsan kötülük ettiğinde ağız kıvrımlarından, düşük göz kapaklarından, hatta ellerinin duruşundan bile ele verir kendini. İsmi lazım değil, geçen sene senin de tanıdığın biri bana geldi, portresini yaptırmak için. O zamana kadar adamı hiç görmemiştim, hakkında hiçbir şey duymamıştım. Fakat şimdi hakkında öyle şeyler duyuyorum ki, bana çok büyük bir para teklif etti fakat reddettim. Parmaklarının biçiminde bende nefret uyandıran bir şeyler vardı. Şimdi görüyorum ki onunla ilgili sezgilerimde haklıymışım. Rezil bir hayatı var. Ama sen öyle misin Dorian? Şu saf, masum, nurlu yüzüne, şu kaygısız, muhteşem gençliğine bakınca aleyhinde söylenen hiçbir şeye inanamıyorum.
Yine de artık stüdyoya gelmiyorsun. Seni nadiren görüyorum ve insanların arkandan söyledikleri o korkunç şeyleri duyduğumda ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Berwick Dükü gibi bir adam sen gelince nasıl kulüpteki salonu terk eder ki Dorian? Nasıl olur da Londra'daki pek çok beyefendi evine adım atmaz ya da seni evlerine davet etmez? Bir zamanlar Lord Staveley ile yakın arkadaştınız. Geçen hafta bir akşam yemeğinde beraberdik. Dudley'deki sergiye ödünç verdiğin minyatürler vesilesiyle bahsin geçti. Staveley memnuniyetsiz bir ifadeyle dudak bükerek sanatsal zevklerinin mükemmel olduğunu fakat hiçbir saf, temiz genç kızın seninle tanıştırılmaması, hiçbir namuslu kadının seninle aynı odada bulunmasına dahi izin verilmemesi gerektiğini söyledi. Ona senin dostum olduğunu hatırlatarak ne demek istediğini sordum. O da açtı ağzını, yumdu gözünü, hem de herkesin içinde. Anlattığı şeyler öyle korkunçtu ki, nasıl oluyor da genç erkeklerle kurduğun dostluklar onların felaketine sebep oluyor? Muhafız alayındaki o bahtsız genç intihar etti. Onunla çok samimiydiniz. Sir Henry Ashton'a ne demeli? İtibarı iki paralık olduğu için İngiltere'yi terk etmek zorunda kaldı. Onunla da yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmezdi. Ya Adrian Singleton'ın feci sonu, sonra Lord Kent'in tek oğlunun başına gelenler, çocuğun kariyerine olanlar. Dün St. James Caddesi'nde babasıyla karşılaştım. Adam utancından ve kederinden perişan görünüyordu. Peki genç Dük Pert, adamın yaşadığına hayat mı denir? Hiçbir saygın beyefendi adının onunla anılmasını istemez. Dorian Gray dudaklarını kemirerek sesinde sonsuz bir nefretle "Yeter Basil, hiç bilmediğin şeyler hakkında konuşuyorsun," dedi. Berwick'in ben geldiğimde neden odayı terk ettiğini sordun. Onun hayatında her şeyi biliyorum da ondan. Yoksa onun benimle ilgili bir şey bildiği falan yok. Damarlarında öyle bir kan akan birisinin sicili nasıl temiz olsun? Henry Ashton ve genç Pert'i sordun. Onlara ahlaksızlığı, zamparalığı ben mi öğrettim? Kent'in aptal oğlu gidip bir sokak kadınıyla evlendiyse bunun benimle ne ilgisi var? Adrian Singleton senet imzalarken bir arkadaşının imzasını taklit etmiş. Ne yapsaydım yani? Ben onun bekçisi miyim? İngiltere'de insanların ne kadar dedikoducu olduğunu biliyorum. Orta sınıflar o zevksiz sofralarında ahlaki yönyargılarıyla atıp tutar. Fısır fısır tüm sınıftan insanların ahlaksızlıklarını konuşurlar. Kendileri de üst sınıfmış numarası yapar. O yerden yere vurdukları insanları yakından tanıyormuş gibi görünmeye çalışırlar. Zaten bu ülkede zeki ve özel biri olmaya gör. Avam tabakasının diline düşersin. Hem bu ahlak abidesi gibi dolaşan insanlar nasıl yaşamlar sürüyorlar kim bilir. Riyakarlığın başkentinde yaşadığımızı unutuyorsun sevgili dostum.
Dorian, diye haykırdı Hallward. Konu bu değil. İngiltere'nin kötü olduğunun farkındayım. İngiliz toplumu tümden çürümüş. Ben de tam bu sebeple senin iyi olmanı istiyorum. Sen iyi değilsin. Bir insanı arkadaşları üzerindeki etkisiyle değerlendirebiliriz. Görünen o ki seninle arkadaşlık edenler tüm iyiliklerini, saflıklarını, onur kavramlarını yitiriyor. Onlara çılgınca bir zevk ve sefa tutkusu aşılıyorsun. Dibe battıkça batıyorlar. Onları o bataklığa sen sürükledin ve şu an hala karşımda böyle gülümseyebiliyorsun. Tüm bunlardan daha kötüsü de var. Sen ve Lord Henry etle tırnak gibisiniz. En azından sırf bunun hatırına kız kardeşinin adını herkesin diline düşürmemeliydin. Sözlerine dikkat et Basil, ileri gidiyorsun. Bunları söylemem lazım. Senin de dinlemen lazım. Dinleyeceksin. Sen Lady Gwendolen'le tanıştığında o kadıncağızla ilgili hiç kimse tek bir laf söyleyemezdi. Şimdi ise Londra'da hiçbir iffetli kadın onunla parkta gezintiye çıkmaz. Kadının çocuklarının bile onunla yaşamasına izin vermiyorlar. Başka hikayeler de var. Seni sabaha karşı tebdili kıyafet Londra'nın en pis batakhanelerinden çıkarken görmüşler. Doğru mu tüm bunlar Dorian? Bunlar doğru olabilir mi? İlk duyduğumda gülüp geçmiştim ama şimdi tüylerim diken diken oluyor. Ya taşradaki evin, orada olup bitenler? Dorian, seninle ilgili neler söylüyorlar bir bilsen. Sana akıl vermek niyetinde olduğumu inkar edecek değilim. Harry'nin de bir keresinde dediği gibi, başkalarına vaaz vermeye soyunan herkes öncelikle böyle bir niyetinin olmadığını söyleyerek işe başlar. Sonra da tabii ki sözünde durmaz. Ben sana vaaz verme niyetindeyim. Herkesin sana saygı duyacağı bir yaşam sürmeni isterim. İsterim ki saygın bir ismin, tertemiz bir sicilin olsun. Düşüp kalktığın o berbat insanlardan kendini kurtar. Hiç öyle omuz silkme. Bu kadar fütursuz olma. Müthiş bir etkileme gücüne sahipsin. Bu gücünü kötülüğe değil, iyiliğe kullan. Yakınlaştığın herkesi bozduğunu söylüyorlar. Diyorlar ki sen bir eve adım attığında rezillik peşin sıra gelirmiş. Öyle midir, değil midir bilemiyorum. Nereden bileyim? Ama hakkında söylenenler bu minvalde. Bana doğruluğu şüphe götürmeyecek şeyler anlattılar. Lord Gloucester, Oxford'daki en iyi arkadaşlarımdan biridir. Bana karısının Menton'daki evinde yalnız başına ölüm döşeğinde ona yazdığı mektubu gösterdi. Okuduğum en korkunç itiraftı ve seni töhmet altında bırakıyordu. Arkadaşıma böyle bir şeyin çok saçma olduğunu, senin çok iyi tanıdığımı ve senin asla böyle bir şey yapamayacağını söyledim. Tanımak. Seni gerçekten tanıyor muyum acaba? Ruhunu görmeden böyle bir soruya cevap veremem. Ruhumu görmek mi? Diye mırıldandı Dorian. Koltuktan kalktı, korkudan beti benzi atmıştı. Evet, dedi Hallward ciddi bir ifadeyle. Derin sesinde hüzün vardı. Ruhunu görmek, fakat buna yalnızca Tanrı'nın gücü yeter.
Genç adamın dudaklarından alaycı bir kahkaha koptu. "Ruhumu kendi gözlerinle göreceksin bu gece," diyerek lambayı masadan aldı. "Gel de kendi eserini gör. Hem neden görmeyecekmişsin? Sonra istersen herkese anlatırsın. Sana kimse inanmaz. Tut ki inandılar. Anlatacakların yüzünden beni daha da çok severler. Her ne kadar sen sıkıcı sıkıcı ahkam kesiyor olsan da yaşadığımız şu çağı senden çok daha iyi biliyorum. Gel dedim sana, çürümeden dem vurduğun yeter. Şimdi çürüme neymiş kendi gözlerinle göreceksin." Dorian'ın ağzından çıkan her kelimede kibirden gözü dönmüşlük vardı. Çocukça bir saygısızlıkla ayağını yere vurdu. Sırrını bir başkasıyla paylaşacağı için büyük bir mutluluk duyuyordu. Tüm utancının kaynağı olan portresini yapan kişinin ömrünün sonuna kadar yaptığı işin korkunç yükünü taşımak zorunda kalacağını bilmek ona büyük bir zevk veriyordu. Ressama iyice yaklaştı. Gözlerini haşin bakan gözlerine dikerek "Evet," dedi. "Sana ruhumu göstereceğim. Yalnızca Tanrı'nın görebileceğine inandığın şeyi göreceksin." Harvard irkilerek geri çekildi. "Bu yaptığın dine küfretmek Dorian," diye bağırdı. "Böyle şeyler söylememelisin. Bunlar çok korkunç, çok anlamsız sözler." "Sana öyle geliyor." Dorian tekrar güldü. "Öyle olduğunu biliyorum. Bu gece ne söylediysem iyiliğin için söyledim. Biliyorsun, senin için hep güvenilir ve iyi bir dost oldum. Bana dokunma, sözünü bitir." Ressamın yüzünden acı bir ifade geçti. Bir an durakladı. Sonra içini derin bir acıma duygusu kapladı. Dorian Gray'in hayatını böylesine didik didik etmeye ne hakkı vardı ki? Şayet anlatılanların onda birini bile yaptıysa kim bilir ne çok acı çekmişti. Doğrularak şömineye yürüdü. Önünde dikilip yanan kütüklerin kırağıya benzeyen küllerine, alevde çıtır çıtır yanan özlerine baktı. "Seni bekliyorum Basil," dedi genç adam duygusuz, katı bir ifadeyle. Ressam ona döndü. "Söyleyeceğim şu," diye bağırdı. "Aleyhinde yapılan bu korkunç suçlamalar için bana bir açıklamada bulunmalısın. Bana her şeyin külliyen yalan olduğunu söyle. Sana inanayım. İnkar et Dorian, inkar et. Neler çektiğimi görmüyor musun? Tanrım, ne olur bana kötü kalpli, ahlaksız, rezil bir insan olduğunu söyleme." Dorian Gray gülümsedi. Dudakları küçümser bir ifadeyle bükülmüştü. Sakince, "Yukarı gel Basil," dedi. "Günü gününe hayatımı yazdığım bir günlüğüm var. Yazıldığı odadan dışarı çıkarmıyorum. Benimle gelirsen sana göstereceğim." "Madem istiyorsun, seninle geleceğim Dorian. Zaten treni kaçırmışım, önemli değil. Yarın da gidebilirim. Fakat lütfen bu gece bana bir şey okutma. Tek istediğim soruma açık ve net bir cevap almak. O cevabı yukarıda alacaksın. Burada veremem. Uzun uzadıya bir şey okuman da gerekmeyecek."